Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere crackli Windows oyunlarını Linux üzerinde nasıl kurar ve oynarsınız ondan bahsedeceğim. Şimdi ben bu işlem için Seven Days to Die oyununu seçiyorum. Yani niye bunu seçiyorum onu anlatayım öncelikle. Oyunu gördüm birkaç kere, indirmek istiyorum zaten. Sonra dedim ki madem indiriyorum böyle bir video çekeyim. Şimdi arkadaşlar benim aşağıdan vereceğim linkten hemen Lutris'in indirme sayfasına geleceksiniz. Sonrasında burada kendinize uygun olan işletim sistemini kurulum aşamalarını izleyip kuracaksınız. Eğer Kubuntu kullanıyorsanız benim gibi Debian kurulumunu kullanmanızı öneririm. Çünkü normal Ubuntu kurulumunda hata verdim ben de Kubuntu kullanmama rağmen. Kurulum işlemi bittikten sonra şöyle buradan hemen oyunlar Lutris'imizi açıyoruz. Sonrasında artı butonuna basıp bir yürütülebilir dosyadan bir Windows oyunu yükleyin diyorsunuz. Eğer sizde İngilizce ise bu ikinci sıradadır zaten. Tıklıyorsunuz. Oyun adı mesela Seven Days to Die diyelim. Burada işletim sistemini seçiyorsunuz. Mesela Windows 7 için olan bir oyunsa Windows 7 yapabilirsiniz. Lokalde dil tarzı bir şey oluyor. İsterseniz burada istediğiniz dili seçebilir ve install diyorsunuz. Şimdi Wine'ı baz alarak kuracak. Ama Lutris'in şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Siz Lutris'teyken C, D, E artık kaç tane diskiniz varsa istediğiniz diske oyunu kurabilirsiniz. Mesela burada diyor ki yükleme dizini, yani oyunun kurulacağı dizini seçin. Mesela ben buradan Other Location diyelim. Ha, pardon bir saniye. Şimdi otomatik bağlama özelliğini daha açmadığım için. Heh. Şimdi mesela buradaki SSD'me geleyim. Bakın OK diyorum. Buradaki SSD'ye kuracak mesela ben. Devam et diyorum. Sonra buradan gene 3 noktaya tıklıyorsunuz. Downloads, oyunun indirdiğiniz yere gidip setup.exe'yi de ikinci olarak seçeceksiniz. Yani ilkinde oyunun kurulu olacağı yeri, ikincisinde ise setup.exe'yi seçeceksiniz. Tekrardan gelelim şöyle. Sonrasında install diyorsunuz ve böyle gidiyor. Şimdi ben iptal edeceğim çünkü zaten kurmuştum oyunu burada gördüğünüz gibi. Oyunu kurduktan sonra kendisi masaüstü kısa yolu oluşturuyor. Burada da bir oyunlar kısmında mesela kısa yolu görünüyor ve tekrardan isterseniz eğer örnek veriyorum gelip de burada masaüstü kısa yolu oluştur veyahut uygulama menüsündeki kısa, aynen bak burası uygulama menüsü oluyordu. Burada kısa yolu ekleyip kaldırabilirsiniz. Şu an Seven Days to Die diyelim. Oyunumuza girelim. Bir siz de görün istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Oyunda herhangi bir sıkıntı olmuyor zaten. Yani gerçekten de çok optimize edilmiş bir sistem. FPS durumu vesaire yaşatmıyor size hiçbir şekilde. Ya hatta FPS artışı bile oluyor. Mesela ben geçen videoda bahsettim mi hatırlamıyorum ama Bannerlord'da aldığım FPS'in neredeyse iki katını aldım Proton ile. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda da Wine ile crackli Windows oyunlarını nasıl oynayabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz işinize yararsa videoya like atıp kanala abone olarak siz de bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.